Sesimi duyan var mı?
Herkes sessizliğe büründü. Hafızalardan silinmeyen o cümle yankılandı. Amaç bir cana daha ulaşabilmekti.
Sesimi duyan var mı?
17 Ağustos 1999 Marmara depreminin acısı hala yüreklerde. İstanbul, Kocaeli, Sakarya, Düzce ve Yalova'nın etkilendiği depremde 133.683 bina çöktü. 285.211 ev ve 42.902 iş yeri hasar aldı. İstanbul'un depremden en fazla etkilenen ilçesi Avcılar'dı. İl genelinde 41 bine yakın konut ve iş yeri hasar aldı. 18.162 konut oturulamaz hale geldi. 1561 kamu binası ve 820 okul zarar gördü. Afetin yaraları sarılamadan Marmara bölgesi bir depremle daha sarsıldı. Merkez üssü Düzce olan 7,2 büyüklüğündeki deprem acıları katladı. Binaların güvenliği daha fazla sorgulandı. Yeni bina yapımında depreme dayanıklılık için kurallar belirlendi. Kentsel dönüşüm gündemden düşmedi. Ancak güçlendirme ve yenileme için gereken bina sakinlerinin onayı dönüşüm sürecini ağırlaştırdı. Dönüşüm için en önemli adım 2012'de atıldı. 6306 sayılı kanun yürürlüğe girdi. Dayanıksız binaların yenilenmesinin önündeki oy birliği engeli kaldırıldı. Türkiye'nin en büyük kentsel dönüşüm seferberliği İstanbul'da böyle başladı.
Hedefimiz 5 yıl içerisinde İstanbul'da 600 bini acilen olmak üzere toplam 1,5 milyon riskli bağımsız bölümü dönüştürmektir.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı 39 ilçede risk analizi yaptı. Sonuç ürkütücüydü. Zira İstanbul'daki evlerin 5'te 1'i sorunlu çıktı. Olası depremde 2,5 milyonun yaşadığı 600 bin konut yıkılma tehlikesiyle karşı karşıya. 1,5 milyon konutun depreme hazır hale getirilmesi gerekiyor. 12 yıldır süren kentsel dönüşüm kapsamında 800 binden fazla ev ve iş yeri yenilendi. İstanbul'da 1 milyona yakın bağımsız bölüm dönüştürüldü. 181.497 yapının dönüşümü ise sürüyor. 2012'den bu yana 15,5 milyar lira kira yardımı yapıldı. Destek ödemeleri de 116 milyarı aştı. Bezmi Alem Vakfı Üniversitesi ve Cerrahpaşa Tıp Fakültesi hastane binalarının da bulunduğu 8 hastanenin inşası tamamlandı. 64 okul, 8 anaokulu, 11 spor salonu, 34 sosyal tesis, 25 cami ve 15 ticaret merkezi İstanbul'a kazandırıldı. Maltepe, Gazi Osman Paşa, Kağıthane, Tuzla, Kayaşehir, Üsküdar, Esenler, Zeytinburnu ve Güngören'de 23.866 konut ve 1073 iş yerinin yapımı sürüyor.
Yarısı bizden de yeni başvuru dönemi başlatıyoruz. Artık yarısı bizden de tarih kısıtlaması yok.
Bakanlık, Yarısı Bizden kampanyasıyla kentsel dönüşümü hızlandıracak bir adım daha attı. E-Devlet üzerinden 106 binden fazla bina ve 1 milyon 225 binden fazla bağımsız bölüm için talep toplandı. İstanbul'un depreme dayanıklı hale gelmesi için çalışmalar hız kesmeden devam ediyor.